Arkadaşlar merhabalar. Bugün Didim Akbük'te değiliz. Bugün Didim Fevzi Paşa'dayız. Ve Fevzi Paşa'da harika iki tane villamız var. Onun çekimine geldik. Önceliğimizi bu villamıza verdik. Villamız ön cephe, güney cephe olduğu için buraya verdik önceliğimizi. Çünkü güney cephe demek hemen deniz manzarası demek. Öncelikle dış mekanı size anlatayım. Bakın bu gördüğünüz alan bizim park alanımız. Yani önümüz kesinlikle kapanmıyor. Park alanının önü ise devlet arazisi. Bizim önümüze ev yapılmıyor. Hemen gördüğünüz burası bizim araç park alanımız. Buradan araç kapıya basıyorsunuz, düğmeye açılıyor. Giriyorsunuz. Yan tarafımıza yine geldiğinizde ada parsel sorgulamalar bilebiliyorsa oradan bakarlar. Ben de gösteririm. Buraya da ev yapılmıyor. Yani bizim villamızın sağında solunda hiçbir şekilde ev yok. Sadece yan tarafında var. O da zaten 5 metre, 5 metre, 10 metre mesafesi var. Arkadaşlar burası Fevzi Paşa, Didim, Aydın Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Fevzi Paşa'da neredeyiz? Üniversite, Adnan Menderes Üniversitesi yerleşkesinin ek hizmet binasının altındayız. Ve yaklaşık aşağıda da 400 metre Adnan Menderes Üniversitesi'nin plaj alanı mevcut. 400 metre denize yürüme mesafesindeyiz. Derseniz ki başka nereye gidebilirim? Yaklaşık oradan 1,5 kilometre maksimum, buradan 1,5 özür diliyorum. O denizden itibaren ise 1,2 kilometre yürüdüğünüz zaman Didim'in en güzel koylarından Sahte Cennet'e gidebilirsiniz. Ama aşağıdaki deniz alanımızı, üniversitenin plaj alanını drone çekimlerimizden göstereceğiz. Şimdi şunu söyleyeyim. Harika bir şekilde yaklaşık 9 metrekare kumandayla, bakın şurada kumandası var. Ev sahibimiz kumandayı buraya bıraktı. Her şeyi kumandayla çalışan Muhteşem bir olay var. Tabii bunu açabilecek miyiz? Kapatayım. Bakın kapandı. Açıyorum. Bakın açıldı. Bu şekilde kumandayla havuzunuzu çalıştırabiliyorsunuz. Yine havuzları görsel olarak inşallah çekebilirsek gece aydınlatmalarını da size atacağım. Çünkü binamızın gece aydınlatmaları da muhteşem. Görüyorsunuz havuz aydınlatması harika. Havuzun bir önemli özelliği var. Yaşlılar ve çocuklar buradan atlarsa sakat olmasın diye merdivenler var. Kaç basamak? 2, 4, 5 basamak. 2, 4, 5 basamak merdiven var arkadaşlar. Buranın bir özelliği daha var. Hemen gelin onu da göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artezyen kuyumuz var. Yani burada kuyu suyu geliyor. İsterseniz havuzunuzu buradan doldurabildiğiniz gibi bahçenizde buradan sulayabilirsiniz. Başka ne özelliğimiz var? Bu villada özellik bitmiyor. Görüyorsunuz otomatik sulama sistemimiz mevcut. Bakın burada muhteşem bir şekilde otomatik sulama sistemimiz mevcut. Yine gördüğünüz gibi kamera sistemimiz komple takılı vaziyette. Burada da arkadaşlar Afyon'un mermerinden dış mermer döşenmiş. Bu aydınlatmalar gece muhteşem oluyor. Dediğim gibi görüyorsunuz yaklaşık arkadaşlar rampada kalmak suretiyle en az 3 tane aracınızı da buraya koyabilirsiniz. Ha ben rampaya koymayacağım, bana bir tane araç yeter derseniz buraya çok rahat bir tane aracınız koyarsınız. İki misafir aracınızı da oraya koyarsınız. Kaldı ki bakın geldiğinizde ada parsel sorgulamasını bilenler göreceklerdir. Sol tarafımız park alanı, önümüzdeki yer ise ev yapılamıyor. Ufak bir yol güzergahı var. Ondan dolayı ön tarafta bize ait diyelim. Ve ne yapalım? 3+1 ayrı mutfak villamızın yavaş yavaş içine girelim. Otomatik panjurlu arkadaşlar görüyorsunuz. Bütün kapı ve pencerelerde otomatik panjur mevcut. Bu şekilde de bütün kapı pencerelerde yine sinekliklerimiz mevcut. İsterseniz buyurun yavaş yavaş villamıza girelim. Öncelikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada bir salon yapılmış bu şekilde. Çok da güzel. Bakın şöyle söyleyeyim. Önce ayrı mutfağımı tanıtayım size. Bakın pek nadirdir ayrı mutfak görmemiz. Genelde açık mutfak yaparlar. Burası ayrı bir mutfak. Çok da güzel. Mutfağın bu şekilde dolapları mevcut. Hanımefendiler dikkatlice baksınlar. Mutfağın bir özelliği var. İki özelliği var. Bir özelliği bakın burası açılmıyor ama şu kapıdan arka bahçeye çıkabiliyorsunuz. Ve yine bu kapıdan, şu kapıdan da arkadaşlar görüyorsunuz hemen havuzunuza gidebiliyorsunuz. Burada görüyorsunuz yine otomatik panjurlarımız mevcut arkadaşlar şu şekilde. Burada sinekliğimiz de mevcut. Bir bakalım burada camımız üstünde bir havalandırma var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Siz evinizi kapattığınız zaman o havalandırma sayesinde rütubet olmaz, oradan hava alabiliyor. Güzel bir uygulama yapmış müteahhitimiz. Kapılarımız lake kaplama ama güzel bir dizayn yapılmış. Çok da güzel bir aydınlatmalar, spotların hepsi cam. Onlara da dikkat edin lütfen. Detaylara dikkat ediyorum. Şurada da görsellik olarak çok güzel bir karo konmuş süs olarak. Ama en güzel olayı şu arkadaşlar. Bakın şu kapı Şu şekilde kapanabiliyor arkadaşlar. Şöyle açayım. Bakın bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Daha da geliyor bu böyle. Kışın burada oturup havuzunuzu izleyip denizinizi izleyip burada kahvaltınızı yaparsınız. Ama yazın ise hiç ama hiç bunu kapatmanıza gerek yok. Şurada salondan şuraya koyarsınız masanızı, sandalyenizi. Çocuklarınız burada denize girer. Havuza girer pardon. Buradan denizi izlemek isteyen denizini izler. Çıkalım bakalım deniz manzaramız burada. Dediğim gibi denize maksimum 400 metre mesafedeyiz. Artık 400 metre yürüyemiyorum diyenler de ise ne yapalım, artık bisikletle gitsinler. Çünkü Fevzi Paşa yüksek rampalarda bir yer değil, düz arazi, bisikletle bile her yere gidebilirsiniz. Hemen aşağıda kurumsal marketler var. 300-350 metre aşağıda arkadaşlar. Harika bir yerdeyiz. Dediğim gibi aşağı yukarı 150 metre yukarıda üniversitemiz var. Adnan Menderes Üniversitesi. Bu şekilde çok güzel palmiye ağacımız var, iki tane. Bir tane burada, bir tane arkada. Hem ön tarafta yeşil alanımız var. Hem villamızın arka tarafında yeşil alanı gördünüz. Yeşile doyacağınız, havuza doyacağınız, gördüğünüz gibi denize doyacağınız güzel bir villaya getirdim. Hiç de bir masraf yapılmıyor. Villamız sıfır. Şimdi isterseniz 3+1 villamızın artık 3 tane odasını tanımaya gidelim. Çok güzel siyah granitler yapılmış, görüyorsunuz. Siyah granitlerden önce biz bir şey unuttuk arkadaşlar. Bugün biraz hava sıcak. Biz de birazcık heyecanlı girdik işe. Bakın burada bir tane tuvaletimiz var. Burada arkadaşlar benim önemli bütün videolarımı izleyenler, beni takip edenler bilir, biraz detaycıyım. Şimdi bakın burada ne detayı gördüm. Hemen ev sahibime sordum. Dedim ki burada dedim şey var mı çıkan su gideri? Hemen girdim böyle aradım buldum. Burada bakın gelip gösterelim isterseniz. Ben şöyle kenara çekeyim. Şurada su giderini gösterelim bakın. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu su gideri çok işe yarıyor. Ne işe yarıyor? Hemen dışarıya çıkınca anlatayım. Arkadaşlar bu su gideri yarın bugün çok da güzel birinci sınıf işçilik. Şu şekilde özel yapım lavabo tasarımı yapmış müteahhit arkadaşımız. Onu da anlatayım. Oradaki su giderinin özelliği nedir? Hepimiz bir engelli, hepimiz bir yaşlı adayız. Annemiz babamız geldi yukarı çıkamıyor. Oraya bir tane banyo aparatı yapıp orada su giderinden olduğundan dolayı o aparatı takarak orada banyosunu yaptırabiliriz. Annemizi ve babamızı. Zaten oradaki salonda da yatar, mutfağında yemeğini yer, havuzunda torunlarını izler. Evet, şimdi gelelim buraya. Burası gayet büyük bir banyo. Bakın bu şekilde. Ben çıkayım isterseniz. Bakın şu olaya bakın. Bu da galiba Afyon'un olabilir. Çok güzel bir seramik var. İçerideki banyoya da bakalım. Gayet geniş.
Evet. Arkadaşlar, unuttuğumuz bir şey var mı? Sürgülü kapılarımız bu şekilde. Fransız balkonumuz var. Efendim ne vardı? Klima tesisatımız döşeli. Didim'e şey gelecek, doğalgaz deniyor. Bu yıl sonuna kadar siyasetçiler yalancısıyız. Belediye başkanını doğrularsak gelir. İnşallah öyle söz verdi. Onun için doğalgaz tesisatını da tanıtıyorum. Buradan belediye başkanına selam. 2026'nın başı doğalgaz gelecek dediniz. Biz de müşterilere ona göre söz veriyoruz. Evet, görüyorsunuz denizimizi. Bu odadan full deniz manzarası var. Önünüz kapanmıyor arkadaşlar. Geldiğinizde ada parsel sorgulayabiliriz. Belediyeye götürebilirim sizleri. Bunun ispatını belediyeden görebilirsiniz. Bizde her şey şeffaf arkadaşlar. Spot aydınlatmalarımız harika. Doğalgaz tesisatımızı söyledik. Nereye geçelim? Şu odaya geçelim. Arkadaşlar bu odada bu şekilde yine bir Fransız balkonumuz var. Bu odanın özelliği ise hem havuz manzaramız var hem de buradan baktığınız zaman komple Akbük ayağınızın altında. Eskiden ne diyorduk? Didim ayağınızın altında diyorduk Akbük'ten baktığımız zaman. Şimdi ise Fevzi Paşa'ya geldik. Buradan Akbük'ü görebiliyoruz. Odanın güzel bir yönü arkadaşlar, burada da bu balkonun ortak olması. Bu odadan şu balkonu kullanabiliyorsunuz. Bakın bu balkona buradan çıkabiliyorsunuz. Yani öbür taraftan dolaşmanıza gerek yok. Ve balkonumuz full deniz manzarası var. Gördüğünüz gibi Fevzi Paşa, Sahte Cennet Üniversitenin plaj alanına geldik. Adnan Menderes Üniversitesi plaj alanı yazarsanız Sahte Cennet arkadaşlar, buranın plaj alanlarını görürsünüz. Zaten 60 tane koyu var. En güzel birkaç koydan biri de bizim bu Fevzi Paşa'da. Evet, o odayı da tanıttıktan sonra geldik arkadaşlar sıra diğer odamıza. Diğer odamız arkadaşlar, burada da deniz manzarası var. Bakın görüyorsunuz. Burada da full deniz manzaramız var. Üstelik daha da yaklaştık ama dediğim gibi en büyük özelliği hem Fransız balkonun olması hem de yine deminki balkona bu odadan da çıkılması. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sahte cennet ayağınızın altında. Şuradan yürüdüğünüz zaman dediğim gibi 400 metre denizdeysiniz. Vallahi daha yakınına getiremedim. Burada iki tane villa satılık. Ben kardeşimle alacağım. Arkadaşımla alacağım. Daha dün bir tane satıcı geldi arkadaşıyla, benden 2+1 bahçe kat istiyor. İkimiz aynı siteden istiyoruz. İnşallah onların bütçesi yetse de onlara versek. Çünkü bakın şu villa ayrı bir villa, hemen gelip gösterelim. Hemen yanımızdaki villa diğer villa. Burası ikiz villa değil arkadaşlar. Bir arsa üzerine yapılmış da ikisinden birbirinden bağımsız iki villa. Burası deniz full manzaralı. Orada deniz manzaralı ama bunun kadar değil tabii ki. Onun şu balkonundan deniz manzarası var. Doğu cephesi, burası ise doğu batı cephesi ve üstelik kuzey cephede var burada. Burası güzel bir villa. Dediğim gibi alıcısına hayırlı olsun. İnşallah harika bir şekilde de balkon alanı var. Şöyle geçeyim, hem beni görün hem denizi görün. İçiniz beni görünce içinizi Açılmayabilir ama isterseniz harika Akbük koyunu görün. Bakın Fevzi Paşa, karşı taraf Ege Yıldızı, karşı taraf efendim bizim Akbük'ün çukur mevkii, diğer tam sol tarafı Akbük'ün merkezi, bulunduğumuz mevki Fevzi Paşa. 3+1 ayrı mutfağımıza geldik. Alıcısına hayırlı olsun diyoruz. Bütün videolarda başta söyleyeceğim diyorum. Hep unutuyorum. Unuttuğum için abonem sayım azalıyor. Hep başta sizin tercihlerinizi ön plana çıkarıyorum. <laughs> Kendimi değil. Aslında biraz da kendimi düşünsem ön planda kanalıma abone olun demem lazım. Unutuyorum. Ne yapalım? Öncelik sizin tercihleriniz, sizin önceliğiniz diyorum. Onun için sizin özelliklerin, villa ve dairenin özelliklerini ön planda tutuyorum. Ama unutmayın da şunu da söyleyeyim. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bizi dinlediğiniz, bizi tercih ettiğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. 3+1 ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, 3 araç alabilen, denize 400 metre villamız alıcısına hayırlı olsun.